Ben geldim. Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de iyiyim. Şu an yeni bir video açıyorum. <laughs> Bir videoyu kapatıp bir videoyu açıyorum gibi bir şey oldu. Ama haftada 2 video atmak için bu gerekiyormuş gerçekten. Bir videoyu kapatıp bir videoyu açmazsanız video yetişmiyor arkadaşlar. <laughs> Bugün bize de arkadaşlarımız gelecek. O yüzden yani yemeğe gelecekler. O yüzden bugünü de çekmek istedim. Sabah uyandım, evi süpürdüm bir. Aslında 2 gün önce süpürmüştüm, temizdi. Ama saçlarım dökülüyor bu aralar. Mevsimsel sanırım. Tam çözemedim sorunu. Ama onu çözeceğiz. Çözmem lazım. <laughs> Çünkü yeni yeni sağlıklı haline kavuşuyor. Biliyorsunuz, anlatmıştım. Şu an neden döküldüğünü bilmiyorum. Gerçi B12 iğnesi vuruluyordum ben. B12'm çok düşük. Muhtemelen onu vurdurmaya gitmedim. Yani geçti biraz zamanı, 1-2 hafta. Onun etkisi de olmuştur diye düşünüyorum. O yüzden onu halledeceğiz. Onun dışında da işte 2 gün önce süpürmüştüm ama saçlarım döküldüğü için yine bir süpürmek istedim. Evi süpürdüm. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Emre gelecek. Kahvaltı yapacağız. O gittikten sonra da akşam yemeğini yaparım. O kısımları da size çekmek istiyorum. Dediğim gibi akşam arkadaşlarımız gelecek. Akşamdan domates çorbamı yapmıştım. Yani domates çorbası yapmıştım. Şimdi patlıcanlarımı da acılığı geçsin diye suya koymuştum. Yemek yaparken sizi de dahil edeceğim. O kısımlarda kesin bir detay yine geçerim. Yemek yapma aşamalarını seviyorsunuz diye düşünüyorum. Bir önceki videoda da gerçi bu cümleyi tekrarlamıştım ama bunu tamamen sizin izlemelerinizden ve yorumlardan, geri dönüşlerden böyle düşünüyorum. Akşam da güzel bir akşam olacak. Onlar geldiğinde de çekebilirsem size biraz çekerim. Öyle bir vlog olur bu da. <laughs> Şimdi çay koydum. Hemen kahvaltıya hazırlayacağım. Burada da görünen patlıcanlarım var. <laughs> Onları geceden suya koymuştum. Geceden suya koymanın, tuzlu suya koymanın şöyle bir açıklaması var arkadaşlar. Patlıcanın hafif bir acılığı oluyor yemeğe yaptığınızda. O acılığı tamamen götüren şey ise bu işlem oluyor. Biliyorsunuz ben gıda mühendisiyim. Çalıştığım mutfakta ustabaşı vardı, Ali Usta. Buradan kulakları çınlasın inşallah. <laughs> O bu şekilde yapıyordu ve onun yaptığı patlıcanlar gerçekten çok seviliyordu.
Ve bir önceki vlogda, daha doğrusu bir önceki vlog değil, 2-3 vlog öncesi Somer Şef'in tarifiyle karnıyarık yapıyorum demiştim ve arkadaşlarımız da o videoya yorum yapmıştı. Şimdi onları akşam karnıyarık yapıp davet ettik biz de. Akşam yemekte olacaklar yani. Az önce, daha doğrusu bir yarım saat önce falan videoda bahsetmiştim zaten. Bu arada bu arkadaşlarımız eşimin yani Emre'nin ilkokuldan beri arkadaşı Yasin. Onlar gelecek akşam eşiyle birlikte. Öyle. Karnıyarık yaparken de çekerim zaten ama şimdi kahvaltıyı hazırlayalım. Sonra da devam ederiz. <laughs> Şu tam buğday unlu lavaşı denediniz mi hiç bilmiyorum ama tadı mükemmel. Şimdi bununla dürüm hazırlayacağım. Böyle içine salatalık, peynir, domates vesaire koyup. Daha sonra da bunu tost makinesine basacağım. Hafif ısıtacağım. Emre o şekilde çok seviyor. Ben de seviyorum. Kahvaltımız bugün bu şekilde olacak. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün tüm günü bu pijamalarla geçireceğim herhalde ama çok rahat. <laughs> Temizlik yaptıktan sonra giydim ve şu an çıkarasım asla gelmiyor. Her neyse. Ben sizi telefonumun şarjı bittiği için şarja takmıştım. Videoları telefonumdan çekiyorum. Telefonumun şarjı bittiği için şarja takmıştım. Sonrasında da bir türlü fırsat olmadı. Şimdi yemek yapmaya başlayacağım. O yüzden açayım istedim. Sizi kapattıktan sonra kahvaltımızı yaptık. Emre tekrar işe gitti. Ben de tatlımı hazırladım. Tatlımı böyle kup kase. Kup kaselerde, kup kase mi deniyor ona? <laughs> O neyse, her türlü böyle küçük tabaklarda küçük meyveli bir tatlı yapmak istedim. Akşam balkonda otururuz diye düşünüyorum. Birazdan balkonda yıkayacağım yemek yaptıktan sonra. Dışarıdan da inşaat sesi geliyor tabii. Ama yapacağım hiçbir şey yok. Evimizin etrafı hep inşaatlarla dolu. <laughs> Her neyse, ne diyordum? Tatlı. Tatlı yaptım. Akşam muhtemelen balkonda otururuz. Balkonu yıkayacağım. Çay yaparım. Çekirdek, tatlı falan. Balkonda otururuz diye düşünüyorum. Şimdi hemen yemeğimi yapacağım. Yemeğimi yaptıktan sonra balkonu yıkayacağım. Sonra işim bitiyor zaten. Bu arada tatlıyı da size göstermek isterim. Aslında tatlıyı yaparken de çekmek istiyordum ama şarjım yoktu. Şarjım olmadığı için de şarja takmam lazımdı. Hemen şöyle göstereyim size. Şöyle bir tatlı yaptım. Böyle minik, dökmem inşallah. <laughs> Ve minik bir tatlı yaptım. Şu an bayağı yağ sıçradı.
Evet, şimdi de karnıyarığı yaptım fırında. Mutfağı güzelce bir toparladım. Şu an mutfakta sadece bulgur pilavı yapacağım akşama. Yani onu da balkonu yıkadıktan sonra yapabilirim. Mantar yapmayı planlıyorum. Mantarı da zaten Rümeysa'dan öğrenmiştim. Yine onlara yapmak istiyorum. Rümeysa'da yedikten sonra biz bayağı sevmiştik çünkü Emre de ben de. Rümeysa ile Yasin de seviyor zaten. O yüzden ortaya bir mantarlar yapmak istiyorum. Mantarı tereyağıyla fırında yapıp daha sonra üzerine kaşar peyniri eritiyorsunuz işte. Onu da yaptıktan sonra veya yaptığımda fırsatım olursa gösteririm size. Onun dışında yapacağım başka bir şey kalmadı. Balkonu yıkayacağım. Üzerimi değiştireceğim. Öyle. <laughs> Hadi balkonu yıkayayım. Balkonu yıkarken size çekmem sanırım. Gerçi şu an çok sıcak. Bir yandan da balkona bakıyorum da çok sıcak. Güneşten balkona vuruyor. O yüzden 1-2 saat sonra falan yıkayabilirim. Şimdi işim yok. Bir Türk kahvesi içebilirim sanırım. <laughs> Evet, şimdi mantarları böyle üzerlerine tereyağı koydum. Kabuklarını soydum. Yani dış kısımlarını soydum. Ve yanına da biber koydum. Bunları fırına atacağım. En son piştikten sonra, yani pişmeye yakında üzerlerine kaşar peynir koyacağım. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Ya sen yeni yaprak mı verdin ya? Hoş geldin. Günaydın arkadaşlar. Elim yüzüm şiş bir şekilde açtım sizi. <laughs> Yüzümü yıkadım, nemlendirdim. Ama gözlerimin altı çok şiş. Çünkü gece bayağı geç yattım. 2.30-3 gibi falan yattım. Sabah da uyanmak haliyle çok zor oldu ve elim yüzüm şişti. Dün sizi nerede kapattım tam hatırlayamadım. Sanırım masayı kurarken kapattım. Masayı kurarken kapattım çünkü Rümeysa ve Yasin geldi. Sonrasında da rahatsız olmalarını istemedim. Rahatsız etmemek için de açmadım. Zaten sizi yemek yapma aşamalarında bol bol çekmiştim. Daha sonrasında onları rahatsız etmektense anın tadını çıkarmak istedim. Zaten genelde Emre eve gelince de çok kamerayı açmamaya çalışıyorum. Hafta sonu belki. Belki onun küçük anlarını falan. Yani sonuçta ben videoyu çekmeyi seviyorum diye insanları rahatsız etmeye hakkım olmadığını düşünüyorum. Eşim bile olsa, arkadaşlarım bile olsa. O yüzden onları olabildiğince rahatsız etmeden Öyle orada bıraktım. <laughs> Yani belki sorsam rahatsız olmazlardı bu arada. Ya da eşime sorsam eşim de rahatsız olmuyor belki bu arada. Ama dediğim gibi böyle daha onları minimalde tutmaya çalışıyorum. Belki zamanla onlar da bu duruma alıştığında <laughs> öyle. Onlarla yemek yedikten sonra yemeği bayağı uzun uzun yedik böyle sohbet ederek falan. Sonrasında da balkonu ayarlamıştık eşimle, Emre'yle. Böyle güzel balkonda oturduk, çayımızı içtik, tatlımızı yedik, sohbet ettik derken gece onlar kalktı. Ben zaten Rümeysa ile evi toplamıştık biraz bulaşıkları vesaire. Ben kalanları toparladım. Sonra da arkadaşım var Şevval. Onunla mesajlaşmaktan uyuyor. <laughs> Onunla mesajlaştım, mesajlaştım derken sonra uyudum. Güzel uyumuşum. Bir de hava soğuktu dün gece. O soğuğun etkisiyle de güzel uyudum gerçekten. Sıcak havada uyumayı hiç sevmem. <laughs> Neyse konuyu uzatmayayım. Videonun kapanışını yapmak için geldim. Şimdi yine kahvaltı hazırlayacağım. Ertesi gündeyim dediğim gibi. 2 günlük, 3 günlük vloglar çekilebilir aslında. Belki daha da kolay olur hatta. Bir günlük vlog çektiğimde sanki hiç dışarı çıkmıyormuşum da evde sadece yemek yapıyormuşum, temizlik yapıyormuşum gibi oluyor aslında. Ama bakalım, düşünebilirim 2 günlük, 3 günlük vloglar çekmeyi. Öyle ben biraz ayılayım, bir kendime geleyim. Sonra kahvaltı hazırlarım zaten. Günüm öyle devam eder. Bugün çarşıya çıkacağız. Biraz dolaşacağız. Sıkıldım zaten. Gerçi çarşıda da sıkılıyorum ama olsun. <laughs> Yani çarşıda sıkılmamın sebebi bu arada yapacak çok bir şey olmaması. Biz genelde Emre ile böyle yürüyüş yapıp, koşu yapıp o şekilde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Çünkü burada çok bir aktivite yok. Aktivite yok, gidecek yer yok. Ama şikayet etmiyorum. Yine de seviyorum. Özellikle evimi çok seviyorum. Evimin eşimin iş yerine yakın olmasını seviyorum. Öğle araları gelip yemek yiyebilmesini seviyorum. Yani bir şeylerin olumsuz tarafına değil de olumlu tarafına odaklanmak daha güzel. Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenerek, severek izlemişsinizdir. Şu an yeni uyandığım için gerçekten kafamı toparlayamadım. <laughs> Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Umarım kanalımdaki diğer videoları da severek, beğenerek izlemişsinizdir. Umarım ben de daha güzel, daha kaliteli içerikler sizlere çekebilirim. Şimdilik hoşça kalın. Güzellikle kalın, mutlu kalın. <laughs> Size tüm güzel dileklerimi gönderiyorum buradan böyle. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız da ben de çok mutlu olurum. <laughs> Görüşürüz.